Hoş geldin Başende ablacığım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Hayallere giden yoldayım.
Tebrik ediyorum.
Hayallere giden yol belediye dershanesinden geçiyor.
Tebrik ediyorum. Güzel emek verdin, çalıştın, çabaladın.
Sağ olun. Hepinizin sayesinde. Çok destek oldunuz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ticaret Lisesi'ni bitirdikten sonra e, Afyon Maliye Muhasebe Yüksekokulu'na kayıt yaptırdık. E, bu üç yıllık bir eğitim süresi oldu Afyon'da. E, ve e, o, o dönem e, siyasinin çok kaynadığı e, bir dönemdi. E, o dönem devam etmem biraz sıkıntı oldu. Bırakmak zorunda kaldım. E, Afyon dönüşü işte e, hayatın e, getirdiği şekilde evlilik olayı oluştu. kırk yıllık evlilikten üç çocuk ve üç torundan sonra e, eşimi kaybettim ben üç yıl önce. E, eşimi kaybettikten sonra o travmayı atlatmam bir üç yıl sürdü. üç yıl sonra e, eşimin bana hep şeyi vardı, içindeki çocuğu öldürme demişti. üç yıl sonra ben hayata kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Ee, Bana ailem ve çocuklarım da destek oldular. Ee, Dershaneyle görüşmeye çekinerek gelmiştim. Dershaneye görüşmeye geldiğimde bana çok sıcak davranıldı. Ee, Çok destek olundu. Bu süreci pandemi döneminden sonra pandemi dönemine kadar devam et, normal eğitimle devam ettik. Pandemi döneminden sonra uzaktan eğitimle devam ettik. Her gün bize şey gönderiyorlardı, test gönderiyordu hocalar. Biz o testleri çözerek hazırlandık. Gerçekten çok faydası oldu bunun. Yani bir yerden hayata tutunmak lazımdı. Biz de bu yolu seçtik. Bu yoldan hayata tutunduk. Şimdi de hayata tutunduğumuz yerde çiçekler açtı. Yani mutluyuz. Güzel bir son oldu. Dilediğimiz, istediğimiz bir bölüm oldu. Merhaba başkanım, hoş geldiniz. Sizi görmek ne güzel.
Nasılsınız?
Bize enerji veriyorsunuz hocam.
Öğrencimiz. Öyle mi?
<laughs> Ya biz sizi sık sık görmek isteriz başkanım.
Özel ilgilenerek. Merhaba. İyi misiniz?
Elhamdülillah, sağ olun.
Önemli bir el feneri görevi görüyor. Geleceğimizi şekillendiriyor, aydınlatıyor.
Evet, ben çözebilirim.
Buyurun. Yaşı on beşmiş.
on beş. Ee, X yıl sonra
Evet. X yıl sonra diyelim, aynen.
X artı X eşittir iki, on beş, otuz artı yedi artı X eşittir otuz iki.
Şimdi şurayı şu
on bir bölü ikiyi buluyoruz. Bunları normal matematik
an Ayşe'nin yaşı iki x artı.
çıkan bir soruda biz önce nereden başlayalım sınavda?
Tabii ki de önce verilenlerden gideceksiniz. Ayşe'nin yaşına Mehmet'in yaşına oranını verdiyse
Sen olmadan olmaz biliyorsun.
Niye? Çayları yine kendim aldım şu an.
Kurumun helal miktarı rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Hatice'yi sıkıştırmayalım ama. Hadi birlikte başka ne yapalım?
Hayır, buraya hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece
Mümkünse.